İngilizce öğrenmek isteyenler, İngilizce öğrenirken kelime ezberleyemeyenler ya da ezberleyip unutanlar. Haydi şimdi ekran başına. Çünkü bu program İngilizce kelime ezberlemenin püf noktalarını öğretecek sizlere. Sadece İngilizce değil, aynı zamanda aynı tekniği kullanarak Almanca, Rusça ya da istediğiniz herhangi bir dilin kelimelerini rahatlıkla ezberleyebileceksiniz ve asla unutmayacaksınız. Bir dili konuşmanın birinci basamağı o dile ait kelimeleri ezberlemektir. Bir dilin kelimelerini bilmeden konuşmak mümkün değildir. Klasik tekniklerle kelime ezberlemek hem çok zordur hem de kısa bir zaman içinde unutmak mümkün olur. Etkin öğrenme teknikleriyle kelime ezberlediğinizde artık asla unutmayacaksınız. Peki sistem nasıl işliyor? Beyin resimlerle ezberler. Bu yüzden kelimeyi ezberlemenin yolu o kelimeyi resim haline getirmektir. İngilizce kelimeyi ezberlerken iki basamaklı bir işlem yaparız. Birinci basamakta İngilizce kelimeye benzer ses buluruz. Peki benzer ses nedir? Benzer ses, telaffuzu İngilizce kelimeye en yakın olan sestir. İkinci basamakta ise benzer ses ile kelimenin anlamını ilişkilendiririz ve bir hikaye yaratırız. Bu sayede İngilizce kelimeyi resim formatına dönüştürmüş oluruz. Benzer sesin İngilizce kelimeye birebir benzemesi gerekmez. Aradaki farkı beyin tamamlama özelliğiyle tamamlayacaktır. Şimdi dilerseniz tekniği görelim.
Kelime örneklerimizde
Diary kelimesi günlük anlamına geliyor. Peki bu kelimeyi nasıl hatırlayabiliriz? Dilerseniz dayı iri benzer sesini kullanarak hatırlayalım. Diary günlük kelimesini dayı iri benzer sesiyle hatırlayalım. Şimdi hikayemize bir bakalım. Çok sevdiği bir dayısı vardı ve dayısı son derece iriydi. Bu iri dayının bir başka özelliği ise her şeyini bir günlüğe yazması ve bu günlüğü kimseye okutmamasıydı. Evet, kelimemiz neydi? Kelimemiz diary. Anlamı ise günlük. Peki nasıl hatırlıyoruz? Dayı iri benzer sesiyle hatırlıyoruz. Diary, günlük.
Şimdi bir sonraki kelimemize geçiyoruz. Bir sonraki kelimemiz carpet. Carpet, halı anlamına geliyor. Peki bu kelimeyi nasıl hatırlayacağız? Dilerseniz kar, pıt benzer sesini kullanarak kelimemizi hatırlamaya çalışalım. Halı kelimesini, carpet kelimesini kar ve pıt seslerini kullanarak hatırlamaya çalışacağız. Şimdi hikayemize bir göz atalım. Evin tavanı yoktu. Bu yüzden yağan kar pıt pıt diyerek halının üzerine düşüyordu. Kar pıt pıt diyerek halının üzerine düşüyordu. Kelimemiz carpet. Carpet halı anlamına geliyordu. Peki nasıl hatırlıyoruz kelimemizi? Kar, pıt kelimelerini kullanarak hatırlıyoruz. Carpet, halı. Ve diğer kelimemize geçiyoruz. Diğer kelimemiz fall. Fall, Türkçe'de sonbahar anlamına geliyor. Peki sonbahar kelimesini, fall kelimesini nasıl hatırlayacağız? Dilerseniz yine fall benzer sesini kullanarak hatırlayalım. Şimdi hikayemizi görelim. Genç kız sonbaharda ağaçlardan dökülen yaprakların arasında evlenmeyi hayal ediyordu. Ama annesi ona şöyle dedi. Dur bakalım, daha fall yok, yumurta yok. Sen sonbaharda dökülen yapraklar arasında evlenmeyi düşünüyorsun. Daha fall yok, yumurta yok. Kelimemiz sonbahar, İngilizce karşılığı fall ve benzer sesimiz yine fall'du. Kelimemiz accountant. Accountant, Türkçe muhasebeci demek. Benzer sesimiz ise ek anıt. Şimdi hikayemizi görüyoruz. Şehrin en iyi muhasebecisiydi. Bu yüzden şehrin merkezindeki anıtın yanına ek anıt yaptılar ve muhasebecinin heykelini diktiler. Muhasebecinin ek anıtı gerçekten ilgi çekiciydi. Accountant, Türkçe anlamı muhasebeci. Bir sonraki kelimemiz ise study. Study, ders çalışmak demek. Benzer sesimiz ise stud, iyi. Şimdi gelin kelimemizin hikayesini görelim. Öğrenciler bir türlü ders çalışacak yer bulamıyorlardı. Sonunda akıllarına statta ders çalışmak geldi. Stadın tam ortasında kitaplarını açarak ders çalışmaya başladılar. Onları rahatsız eden kimse olmadığı için öğrencilerden biri şöyle dedi. Stad iyi abi, burada ders çalışmak çok güzel. Study kelimesi ders çalışmak demek. Peki nasıl hatırlıyoruz? Elbette stud iyi benzer sesiyle hatırlıyoruz. Study, ders çalışmak.
Gördüğünüz gibi etkin öğrenme teknikleri ile kelime ezberlemek ne kadar kolay. Hafıza merkezi olarak bizler İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça dillerinde hazırlamış olduğumuz setler ile 12 saatte 300 kelime ezberletiyoruz. Bu özel setlerde her kelimenin benzer sesini bulduk. Manası ile hikayelendirdik. Görselliği sağlamak için her kelimeye özel bir animasyon hazırladık. Ve kelimenin cümle içinde kullanılışını örnek 5 cümle ile gösterdik. Her kelime için ise 10 farklı testi sizler için hazırladık. Artık kelime ezberlemek bir sorun olmaktan çıkıyor.
Hafıza Merkezi sunar. Etkin öğrenme teknikleriyle öğrenmenin, ezberlemenin sınırları kalkıyor. Etkin ve unutmadan öğrenmede çığır açan Hafıza Merkezi yepyeni setleriyle geliyor. Her biri alanında tek olan setlerimiz inanılmaz fiyatlarla sizlerle buluşuyor. Beyninizin sınırlarını kaldırın. Ne öğrenmek istiyorsanız, ne ezberlemek istiyorsanız hepsi burada. Bu tekniklerde, bu setlerde. İşte muhteşem setlerimiz. Etkin öğrenme teknikleri seti. Setimiz 11 VCD ve 1 interaktif CD'den oluşuyor. Bilgileri bir kerede ezberlemenin ve bir daha asla unutmamanın yolunu öğretiyor. Kelimeleri, cümleleri, konuları, formülleri, sahanızla ilgili kitapları ne isterseniz onu anında ezberleyin ve bir daha asla unutmayın. Hafıza teknikleriyle İngilizce kelimeleri ezberleme seti. İngilizce öğrenirken kelimelerin manasını unutanlar artık unutmaya son. 12 saatte 300 kelimeyi ezberleyin ve bir daha asla unutmayın. Örnekleriyle, animasyonlarıyla ve testleriyle tam 300 kelime, 12 adet interaktif CD de sizleri bekliyor. Hafıza teknikleriyle Almanca kelimeleri ezberleme seti. Almanca öğrenenler, sizler için de setimiz hazır. Siz de hafıza eğitimi ve etkin öğrenme tekniklerinin imkanlarından muhakkak yararlanın. 300 örnek kelime, 1500 örnek cümle. Her kelimeye özel bir animasyon ve her kelime için 10 farklı test bu sette. Bir telefonla istediğiniz seti edinebilir, istediğiniz konuları bize danışabilir, diğer setlerimiz hakkında bilgi alabilirsiniz. Hepsi bir telefon uzaklıkta. Ayrıca bizi şimdi arayan ilk 10 kişiye 49 YTL'lik yüz ve isim ezberleme setini hediye ediyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bizi arayan ilk 10 kişiye yüz ve isim ezberleme seti hediye. Hemen şimdi arayın. Bu setlerin hayatınızı değiştirmesine izin verin.